Arkadaşlar selam. Herkese iyi günler. Umarım iyisiniz. Şimdi bugün yine bir vlogla karşınızdayım. Bugün denize gideceğiz. Hava güzel ve bayağı sıcak. Şu an saat 12 civarı. Bugün günlerden pazar ve 21 Aralık. 21 Aralık aslında size göre en uzun, yani Türkiye'den izleyen birine göre en uzun gecenin yaşandığı gün. Yani bugün güneşin doğduğundan batışına olan süre en kısa gün olacak ama bizim için öyle değil. Biz güney yarımkürede olduğumuz için ise bizde de olay tam tersi aslında. Böyle de bir bilgi vererek size merhaba demek istedim. Herkese iyi pazarlar. Umarım bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama pazar günü izlerseniz pazarınız güzel geçer inşallah. Şimdi önce bir konu var, ondan bahsedeyim. Biz farklı bir eve taşındık. Taşındığımız evi size göstermek istiyorum kısaca. Ve ardından buradan çıkıp denize gideceğiz ve denizde de size etrafı göstereceğim. Bali'de denize girilmez, Bali'nin denizi işte dalgalı veya pis vesaire diyorlar ya, onun gerçek mi, doğru mu, yalan mı olduğunu ben size göstereceğim. Mükemmel plajlar var. Onlardan birine gideceğiz bugün. Siz de karar verirsiniz artık. Ben Bali'ye geldiğimde yüzebilir miyim, yüzemez miyim diye aklınızda soru işareti olursa bu videoyu izleyip ona göre karar verirsiniz ki bence mükemmel plajlar var. Bırakın, kanmayın her şeye. Öyle YouTube'da, Instagram'da gördüğünüz her şey maalesef kanmayın. Hep kötülüyorlar. Bali işte denize girmek için değil falan. Burası bir ada. Burada denize girmeyeceksin de nerede gireceksin? Evet, her yerinde giriliyor mu? Hayır. Ama bazı kısımları var ki gerçekten mükemmel. Bugün onlardan birine gideceğiz ve sadece buradan 40-50 dakika bir sürüş ile oraya ulaşacağız. Onu da detaylarını size paylaşacağım. Şimdi biz daha önceki videolarda gördüyseniz büyük bahçeli bir evde yaşıyorduk. Ahşap bir evde. Fakat şu anda taşındık. Taşımamızın sebeplerinden biri orası hem bize artık yetmiyordu. Orası sadece bir odaydı. Bir yatak odası vardı. Salon da birdi aslında. Yani ahşap bir kulübe gibiydi. Çok güzeldi. Bahçesi, manzarası, her şey mükemmeldi. Ev sahibimiz harikaydı ama orası hem bize yetmiyordu hem de biraz daha pahalıydı. Yaklaşık oranın fiyatı 1000 dolar civarıydı. Konumu çok iyiydi. Sese'de, Cemagi'de güzel bir yerdeydi. Orayı çok seviyorduk ama küçük, yetersiz olduğunu karar verdik. Bunu düşündük. O yüzden farklı bir yere taşındık. Burası iki yatak odalı. Yani yarın öbür gün bir misafirimiz geldiğinde, bir arkadaşımız kalmak istediğinde burada yerimiz var ki yakında çok güzel bir misafirimi bekliyorum. Gene Fatma'nın kardeşi gelir, benim akrabam gelir, o gelir, bu gelir diye evimizi büyütme kararı aldık. Şöyle evi kabaca göstereceğim. Pek Normal hali yani. Temizleme fırsatım olmadı. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Temizleme fırsatım olmadı derken burada ev temizliğini biz yapmıyoruz. Burada ev temizliğini ya ev için çalışan biri yapıyor. Haftada 2 veya 3 kere gelip veya ev sahibi yapıyor. Bizim ev sahibimiz yapıyor. Evet, biraz kulağa garip geliyor ama burada bizim evimizi haftada 2 kere ev sahibimiz temizliyor. Her şeyle o ilgileniyor. Kendisi gelip temizliği yapıp genellikle çarşamba ve cumartesi günleri ardından bunun için ekstra bir ücret de almıyor. Bilginiz olsun. Yani biraz zıtlıklar var ama bu pozitif zıtlığı da size bahsedeyim istedim. Buradaki ev sahipleri veya ev için çalışan kişiler var ise onlar gelip sizin için temizliğinizi yaparlar. Sizin bunun için hiçbir şey ödemenize gerek yoktur. Burada genel olarak durum bu. Şimdi etrafı şöyle kısaca bir göstereyim size. Burası evimiz, burası bahçemiz, havuzumuz. Bugün havuz temizliğimiz de var. Birazcık kirlendi. Buradan dış kapıdan girerek şöyle şu taraftan da göstereyim size. Önce dışarıdan girmişsiniz gibi. Buradan girip böyle bir manzarayla ve böyle bir güzellikle karşılaşabilirsiniz. Burası havuzumuz. Burada bir yatak odası var. Burada da diğer bir yatak odası var. Burası da bizim salonumuz. Şöyle bambularla çevrili. Açık salon dedikleri bu tür bir salon. Şöyle uzaktan göstereyim. Birazcık dağınık gözüküyor ama kusura bakmayın. Televizyon. Burada açık salon olmasına rağmen bir klima. Klima suyu akıtıyor diye oraya havlu koyduk. Dağınıklık için tekrardan özür dileriz. Böyle koltuklar. Bazen benim uyuma alanım burası. Ve efendim?
Şey videosu çekelim mi? Şey videosu çekelim mi? Hani yapıyorlar ya yolda durdurup.
Ha, pardon.
Pardon.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Başa sarıyoruz. <laughs>
<laughs> Bali'de ne kadar kira ödüyorsunuz?
10 milyon. <laughs>
<laughs> Aa, fiyattan hemen bahset.
Gelin gelin size o zaman evimi göstereyim.
Evimi göstereyim.
<laughs>
Evet. Burası mutfak kısmı. Böyle bir masamız var burada. Burada mutfağımız. Biraz dağınık olmasına rağmen kusura bakmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Burası bir tane kiler depo gibi bir yer. İşte valizlerimizi koyduk, eşyalarımızı koyuyoruz falan. Bu sebil neredeyse her evde var burada. Hayat kurtarıyor. Soğuk su, sıcak su için. Burası bir tane yatak odası. Şöyle çok şey olmasa da göstereyim hızlıca. Böyle Fatma'nın makyaj masası. Burada bir Fatma komodin. Standart bir yatak odası ve bunun banyosu da çok böyle hızlıca yine göstereyim size. Normal standart bir banyo, tuvalet bu şekilde gözüküyor.
Ayrıca diğer yatak odası da birebir aynısı. Bunda da bir adet çalışma masamız var bizim. Benim birkaç deodorantım falan orada kalmış. Gene görüntü aynı, dolabımız aynı. Benim haliyle makyaj masam yok. Burası da banyo tuvalet kısmı. Burası da aynı. Şimdi en çok merak edilen kısma geldim. Biliyorum. Bu evin kirası ne kadar? Ne kadar ödüyorsunuz? Bunu sadece Türkiye'deki arkadaşlarımız değil, aynı zamanda Bali'deki arkadaşlar da çok merak ediyor. Sebebi şu, gerçekten Bali kiralık ev konusunda zannedildiği kadar ucuz olmayan bir yer bence. Türkiye'ye kıyasla hani bir villa, Türkiye'deki bir villayla işte Bali'deki bir villayı kıyasladığınızda belki Türkiye'deki daha pahalıdır, evet, ama Bali'nin fiyat ortalamasına göre bence ev fiyatları pahalı geliyor bana burada. Ben öyle hissediyorum en azından. Fakat Bali'nin en uygun fiyatlı evlerinden birini bulduk. Bu evin fiyatı TL olarak yaklaşık 25.000 TL'ye geliyor. 25-26.000 TL'ye geliyor. Bu şaka değil. Bunu izleyenler diyecek ki 25-26 bin olamaz. Gelsin misafir edelim. Olur mu olmaz mı kirayı verirken ayın 23'ünde kira vereceğim. Kirayı verirken gelsinler bakalım kaç veriyorum. Şöyle bulduk bunu da. Normalde evleri Facebook üzerinden veya Airbnb'den veya farklı uygulamalardan aratıp bulabiliyorsunuz. İşte orada tabii ki de genellikle ev sahipleriyle değil, ajanslarla, emlakçılarla karşılaşabiliyorsunuz. Tabii onlar size bunu fark ettirmiyor aslında pek fazla ama ben bu evin fiyatını bir tane emlakçıda gördüm. Onu sonra söyleyeceğim. Biz bir ev bakıyorduk ve nasıl baktık biliyor musunuz? Motorla çıktık, dedik ki bu çevre güzel. Bizim yaşadığımız çevre güzel. Bu çevreden çok uzaklaşmadan bir ev bulalım. Motorla gezinirken dedik buluruz. Çünkü tabelalar oluyor, işte reklam panoları oluyor vesaire. Gezerken bu arada Canggu, Sese, Tabanan arası bölgeyi. Ben hani orayı size haritada şöyle bir yuvarlak için alırım burada. Bu bölgede dedik ki nereye bakalım? İşte çıktık, tepeden bakmaya başladık. Aşağı doğru ine ine. Sonra bu evi bulduk. Bu evin fotoğrafını çektik. Telefon numarasını. Sonra dedik ki ev sahibine mesaj atarız hepsine. Bulduğumuz bütün evlerin hepsine mesaj atarız. Ve dedik hani hangisi en iyiyse gider ziyaret eder görürüz. Seçeriz. O gün 10 tane falan böyle numara bulduk. Sonra bu evi gördük. Ev sahibine ulaştık. Fotoğrafları attı. Dedik ki evin kirası ne kadar? Dedi ki sizin bütçeniz ne kadar? Ben de dedim ki madem bütçemizi soruyor 10 milyon diyelim. Çünkü 10 milyon dediğim yani 25-26 bin TL yapıyor bu arada. Hani 10 milyon diyelim, o da ona göre bir pazarlık yapalım diye düşündüm. O direkt ev sahibiydi. Fatma yazışıyordu hatta ev sahibiyle. O da dedi ki tamam gelin bir bakın dedi. Görüşelim dedi. Geldik. Fotoğrafları attı. İlk başta fotoğraflar birazcık kötü bir telefonla çekildiği için çok güzel gözükmüyordu ama dedim ki Fatma'ya bu ev çok güzel, gidelim buraya dedim. O ilk başta içine sinmeye sinmeye geldi.
Sonra geldiğimizde konuştuk, anlaştık. Dedi ki 11 milyon olur mu? Havuz temizliği vesaire için. Ekstra çünkü biri geliyor ona. Dedik ki ortada buluşalım, 10,5 olsun. Artı 500'de genel çevre bakım, temizlik vesaire işte birkaç iş daha var. Onlar için ödüyor olacağız aylık. Yani bence çok iyi rakam. 26-27 bin TL falan geliyor. Hadi maksimum buçuğuyla beraber. Bali'de bütün arkadaşlarımıza da evi gösterdiğimizde fiyatı tahmin et dediğimizde 20 milyon falan diyorlar haliyle. Çünkü iki yatak odalı bir villa tarzı bir ev, salonu da açık. Ayrıca olan ki genelde salon olmaz. Bunu söyleyeyim yani. Yani olanlar da var ama bu fiyatları olmaz diye söyleyeyim. Açık salon çok nadir yani. Hani biraz şans eseri bir şey o. Veya siz sonradan yaptırabilirsiniz. Ev sahibiyle de anlaşıp yaptırabilirsiniz. Neyse. Bütün gösterdiğimiz arkadaşlarımız 20 milyon falan diyor bu tarz videodan gösterdiğimizde. Değil arkadaşlar. Biz Bali'nin şu anda güncel olarak bulunabilecek en uygun fiyatlı evlerinden birini bulduk. Çok şükür ki. Türkiye'de İstanbul'da bir daireye 25-30 bin lira minimum kira ödemektense zaten biz online çalıştığımız için, uzaktan çalıştığımız için, dünyanın neresinde olursa olsun çalışabildiğimiz için burada yaşayıp bu fiyatlara kalmak bizim için gayet mükemmel bence. Durum bu. Evi de göstereyim istedim. Açık açık konuşayım istedim. Öyle ben gizli saklısı olan bir adam değilim. Kimseden de hani bazı şeyleri saklayarak video çekmek benim tarzım değil yani. Neyse onu ben söylerim. O yüzden siz de bilin. Son bir evi şöyle bir 360 çekip size göstereyim. Ve ardından denize gidebiliriz. Ayrıca bahsetmeyi unuttuğum bir konu var. Bu evi dediğim gibi Facebook'ta gördüm. Bir arkadaşım bana attı. Ben burayı tuttuktan sonra attı. <coughs> Bir emlak danışmanı bu evin kirasını 19 milyona koymuş arkadaşlar. Ve daha sonrasında da tutulmadığı için 17,5 milyona indirmiş. Yani 19 milyon dediğimiz, 17,5 milyon dediğimiz rakamlar 1000 doların da üstünde olan rakamlar. 45 bin, 50 bin TL gibi bir rakam yapıyor. Yani düşünün, Facebook'ta normalde en ucuz ev bulabilirsiniz Bali'de. Öyle geçer her yerde. Ama Facebook'ta baktığınızda bile üstüne ne kadar bir para koyduğunu emlakçıların bilin. Aylık bunu emlakçıya ödeyeceğinizi bilin. O yüzden ev bakıyorsanız, Bali'de ev bakıyorsanız mutlaka gidin, emlakçı olmadan ev sahipleriyle iletişime geçerek bunu yapmaya çalışın ki boş yere havaya para ödemeyin. Yaptıkları hiçbir şey yok. Sadece evi Ev sahibinden alıp size kiralama konusunda yardımcı oluyorlar. Bunun için her ay 7-9 milyon arası bir para kazanmaları bence adil değil. Komisyon alsa bir seferlik gene tamam ama o çok uçuk geliyor bana. O yüzden maalesef böyle bir durum var. Bunu da bilin istedim. Normalde 10 milyona Canggu merkezde veya Sese'de bir guest house, bir otel veya bir oda kiralarsınız ama biz bu evi bu yöntemler sayesinde bir otel fiyatına, bir guest house fiyatına kiralamış olduk. O yüzden mutluyuz gerçekten. Yalnız şu duvardan bir şey akıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Onu da yakında ev sahibi ilgilenecek. Cilası akıyor onun. Suyla beraber karıştığında cila akıyor. Duvar böyle çirkin gözüküyor. Onu ben de videoda gözüktü fark ettim. Onu ev sahibi usta çağırıp ilgilenecekmiş. Onu kendisi söyledi zaten. Yeni taşındık zaten buraya. Çok uzun zaman olmadı. Çok da müsait vaktimiz olmadı. Ev sahibi her şeyle ilgileniyor. Yani mesela o makyaj masası yoktu. Fatma'nın makyaj ve işte kişisel bakım ürünlerini orada yerde gördüğünüz yere koyduğunu görünce ev sahibi, diğer komodin gibi olan şeye koyduğunu görünce dedi ki ben dedi size dedi bir masa getireceğim dedi ve getirdi. Burada suyumuz bitiyor mesela. Damacanaları ondan istiyoruz, o getiriyor. Tüp bitiyor, tüp istiyoruz, getiriyor. Ayrıca haftada bir kez çarşaflar, yorganlar, yastık kılıfları vesaire, havlular hepsi değişiyor. O kendisi onun temizliğini ve fiyatlarını üstleniyor. Yani bu fiyata dahil her şey, bilginiz olsun. Yani benim ay sonu, bu arada aydan aya ödüyorum. 10,5 yani aylık ödüyorum. Normalde uzun dönem ödediğinizde daha ucuza gelir. Ama ben aylık ödememe rağmen bu fiyatı ödüyorum. Umarım siz de Bali'de yaşamak isterseniz ben size yardımcı olurum. Çünkü kendime olabildiğimi gördüm ve size de yardımcı olurum. Bakarız beraber ev. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa tutarız en uygun şekilde. Niye boş yere kazıklanalım? Niye boş yere fazla para ödeyelim? Ben de hiç sevmem o işleri. Şimdi durumumuz bu değerli arkadaşlar. <clears throat> Bahsetmediğim bir şey kalmadı diye tahmin ediyorum. Her şeyden bahsettim. Şimdi Fatma'yı bekliyorum. Yaklaşık bir saat kadar yolumuz sürer bizim. Biz bu arada neredeyiz bölge olarak onu da bahsedeyim. Biz Canggu ve Tabanan arasında bir yerdeyiz. Yani buradan Canggu'ya 15 dakika sürüyor bizim sadece motorla. Daha önceki evden de 15 dakika sürüyordu. Daha önceki ev yalnızca biraz daha güney taraftaydı. Denize yakın taraftaydı. Bu birazcık daha kuzey tarafta kalıyor. Ben de Fatma'yı bekliyorum. O da hazırlanınca şimdi çıkacağız. Biz gittiğimizde de ev sahibi bugün pazar. Bugün gelecek. Dün gelmedi. Dün seremonisi olduğu için gelmedi. Burada dini inançlar dolayısıyla yapılan bazı seremoniler, bazı ibadetler bütün hayatı etkileyebiliyor. Bir yerde çalışan bir insan için bile o gün onun bağlı olduğu tapınak veya banjar ona bir görev verdiyse o kendi işinden de önce geliyor. Dün de bizim ev sahibi bu yüzden gelmedi. Biz gittiğimizde Akşam üzeri saat 3'e doğru gelmiş olacak temizlik için. Güvenilir mi? Tabii ki de güvenilir. Yani neyini alabilir adam? Hiçbir şeyini alıp çalamaz. O yüzden hiç öyle şeylere de takılıp düşünmeyin. Başka da size anlatmak isteyeceğim bir şey şimdilik yok. Denize gideceğiz. Bu video bu kadar olsun. Buraya kadarki kısmı bu kadar olsun bu videonun. Denize gideceğiz. Denizde de biraz etrafı göstereceğim size. Ve gerçekten Bali'de deniz nasıl, güzel mi değil mi? Siz ona karar vereceksiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi Nusa Dua'ya geldik. Az önceki görüntülerden gördüğünüz üzere bir köprüden geçtik ve ardından çok güzel bir yerden, oteller bölgesinden geçerek buraya geldik. Buradaki köprünün olmasının sebebi burası çok büyük, çok önemli bir turizm bölgesi Nusa Dua. Burada 5 yıldızlı oteller, büyük tatil köyleri, birçok farklı kompleks var. 70-80'lerden itibaren devletle olan anlaşmalardan ötürü burayı böyle bayağı bir güzel bir yer haline getirmişler. O yüzden o köprüyü de yapmışlar. O yüzden o gördüğünüz yollarda sanki Bali'de değilsiniz de sanki Los Angeles'ta, Beverly Hills'te, işte Hollywood'da veya Avustralya'nın çok böyle özel bir bölgesindesiniz gibi hissettiriyor. Şimdi de Nusa Dua Beach'e geldik. Şöyle etrafı size buradan göstermeye başlayayım. Bakın ne dalga var ne bir şey. Şu an göremiyorsunuz ama denize yaklaştığımızda size daha detaylı gösterebileceğim.
Çadır mı onlar?
Evet. Yok, bunlar şezlonglar. İstersen bu tarafta da yüzebiliriz, istersen bu tarafta da yüzebiliriz.
Bu taraf.
Tamam, bakalım o tarafa önce. Thank you. Önce bir etrafı keşfedeceğiz. Sonra nereye oturacağımıza karar vereceğiz. Burada şezlong fiyatları 2 şezlong bir şemsiye maksimum 100.000 rupi. Yani 250-260 TL olması gerekiyor. Bilginiz olsun, öyle çok da pahalı bir yer değil turizm bölgesi diye. Bali'nin genelinde şezlong şemsiye fiyatları yapacağınız pazarlığa da göre değişebilir. Bilginiz olsun. Bakın şöyle göstereceğim şimdi size etraf. Şöyle insanların arasında geçelim. Ayrıca burada kesinlikle şemsiye şezlong kiralamak zorunda değilsiniz. Buraya tamamen ücretsiz böyle gelip oturabilirsiniz. Giriş için de motora sanırım 5000 rupi, yani 13-14 TL bir otopark ücreti parası veriyorsunuz. Henüz vermedim, onu çıkarken vereceğiz. Görüntü böyle. Burası böyle gözüküyor. Bakın.
Gerçekten çok harika. Burada da aynı zamanda bazı büyük oteller ve önemli kompleksler bu plajı ve yandaki plajı kullanıyorlar. Burası da Nusa Dua Beach. Yan tarafta da Nusa Dua Beach var. Oteller de kullanıyor fakat otellerin kullanması sizin o plaja giremeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Fark etmez hangi otelin hangi plajı kullandığı, onlar da kullanıyor. Kendi şemsiye ve şezlonglarıyla siz de girip ücretsiz bir şekilde istediğiniz yerde oturabilir, takılabilir, keyfinize bakabilirsiniz. Buralar böyle gözüküyor. Şimdi nereye oturmak istediğimize karar verip denize gireceğiz.
Evet.
Hello. Fatma diyor ki ben diyor burayı bir otelin parçasıdır zannettim diyor.
Hı hı.
Otelin parçası olsa da ücretsiz giriyorsun. Hiç fark etmiyor. Burada bütün plajları halk olarak veya turist olarak veya insan olarak veya bir canlı olarak hiç fark etmeksizin ücretsiz kullanabilirsiniz. Sadece motorla geldiğinizde onu park etmek için ufak bir otopark parası ödüyorsunuz. Bilginiz olsun.
Şurada da bayağı uzunca şezlonglar var, görüyor musun?
Ha, orası otelin ama sanırsam. Oteller var orada. Ya otel. Bak öyle diyor.
Ha, okey.
Önce bir havlu alacağız. Havlu almadık. Havlumuz, bir arkadaşımız havlumuzu çalmış. Suçlu insan, niye bakmıyorsun? Arkadaşına havluyu, sonuçta sen kaptırdın havluyu.
Ben mi suçluyum? <laughs> Ya ne yapayım, arkadaşım havlumu almak istedi. Ben de alma diyemedim.
Aramızdan ayrılan bir arkadaş. İyi yaptın. Şimdi bir tane havlu alacağız. Burada ayrıca bakın böyle çok uygun fiyatlarla yemek yiyebileceğiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Dolaplar var eşyalarını koyabileceğin.
O masaj yeri için ama. Burada
Evet, masaj yeri varmış.
çok uygun fiyatlarla yemek yiyebileceğiniz, kokonat içebileceğiniz yerler de var. Etraf böyle gözüküyor. Bilginiz olsun.
Çok tatlı bir yermiş. Gerçekten çok beğendim.
Hoş geldin. Biz daha önce buraya geldik ama bu kısmına gelmedik. Öbür kısmına geldik. Geger Beach'e gelmiştik.
Görmedik.
Burası Nusa Dua Beach'in bir kısmı. Yani yan yana aslında. Şöyle nasıl anlatayım size? Arasında sadece ufak bir ayrım gibi ufak bir kısım var. Ama yürüyerek de oradan oraya geçebiliyorsunuz iki plaj arasında. O yüzden ikisi de aynı yer. Bölge Nusa Dua bölgesi. Buradaki plajlara, Nusa Dua Beach'e veya Geger Beach'e gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bakın burada yemek fiyatları görüyorum. Gayet uygun. Şimdi buraya oturmadığım için size gösteremiyorum. Birazdan bir şeyler yerken gösteririm size fiyatlarını. Ayrıca yine burada giyinme kabinleri de var. Ve duş alabileceğiniz yerler de var. Bunlar ücretsiz.
Buraya verdiğiniz paraya dahil. Ve bir tane havlu aldık.
Eşyalarımı tutar mısın?
Havlumuz tabii tutarım. Havluya da 250 TL para vermiş olduk. 200-250 TL civarı bir para. Pazarlık yaptık. 150 bin rupiden fiyat açtı ama asla onların söylediği ilk fiyat geçerli değildir. Siz pazarlık yapıp indirmek zorundasınız. Yüksek fiyat söylüyorlar arkadaşlar. Sadece burada Bali'de değil, genel olarak Asya ülkelerinin çoğunda pazarlık yapmanızı tavsiye ederim. Tayland, Vietnam fark etmez. Nereye giderseniz gidin mutlaka fiyatla ilgili bir pazarlık yapın. Ama Bali'de de ekstra yapın. Şimdi Fatma giyiniyor. Ardından denize gideceğiz. Ben açım. Bir şey yemedim gene. Burada bir şeyler yerim. Sonra ben de denize kavuşurum. Evet, şimdi buranın en güzel mekanlarından birine geldik. Burayı kısaca göstereceğim. Şöyle gözüküyor. Denizin kenarında. Orada da yerler vardı ama burası daha güzeldi. Böyle buraya oturacağız ve o arka tarafta güzel müziklerle bir bar havası var. Buranın harcama limiti normalde kişi başı 1 milyon rupi. Yani burada şezlonga para ödemiyorsunuz. Yiyip içip ardından hesabı ödüyorsunuz ama hesabın kişi başı 1 milyon rupi olmasını istiyorlar normalde. Ama şu anda sezon dışı olduğumuz için, ki sezon dışı hali de bu. Toplamda 1 milyon harcasanız da olur dedi. Şimdi biz de dedik ki menüye baktık ve hani bu kadar yemeyebiliriz, bu kadar içmeyebiliriz. Dedi size de oturun, sorun değil, ne kadar olursa. Yani muhtemelen hani 500-600 bile olsa biz hesabı ne geldiyse onu ödeyeceğiz. Harcama limitini doldurmak zorunda kalmayacağız. Burası gerçekten çok tatlı gözüküyor. Arkadan da güzel bir müzik de geliyor. Bu müzikten telif yemek istemiyorum. <laughs> Ya da yersem yiyeyim, önemli değil. Burada menü birazcık yiyecek içecek şeyler birazcık pahalı. O da haliyle böyle bir yerde olmanın ve bunlara bedava oturmanın karşılığı olması lazım. Pahalıdan kastım da mesela bu atıştırmalık menüsü. Burada şöyle göstereyim size. Fried seafood 190 karışık deniz ürünleri 190 bin rupi. Örnek veriyorum. Bruschetta 100 bin rupi. Salmon gravlax 160 bin rupi. Vesaire. Böyle gözüküyor. Bu da thank you so much. Burada da diğer yiyecek içecek menüsü var. Başlangıçlar, salatalar,
Thank you. Thank you very much.
ana yemekler, makarnalar vesaire vesaire. Bir tık pahalı ama o kadar aşırı da pahalı bir yer değil. Yani güzel bir yer için iyi fiyat diyebilirim size. Biz buradayız. Hazırlanıp denize giriyoruz şimdi. Zaten hazırız da şimdi denize gireceğiz ve birazcık keyfini çıkartacağız. Saat de 3.30 oldu. Benim deniz için en sevdiğim saatler.
Hey! Arkadaşlar, denize henüz girmedim. Geleceğim, üstümü çıkartayım, geleceğim. Burada ortam böyle. Şimdi üstümü çıkartıp denize gireceğim. Bir şeyler yiyeceğiz burada aynı zamanda. Gerçekten güzel bir yere denk geldik. Bakın şöyle bir kere daha göstereyim etrafı. Gerçekten keyifli bir yere geldik ve bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize Bali'den, Nusa Dua'dan sevgilerle görüşürüz.